Oğlum bilmesi imkansız şeyleri biliyor. 4 oğlum var ve bu yazıda en büyük oğlumdan bahsediyorum. O 6 yaşında, çok küçük olduğu ve konuşmayı yeni öğrendiğinde ara sıra bilmesinin hiçbir mümkünatı olmayan şeyleri biliyordu. 2,5 yaşındayken kayınvalidem, kocam ve ben sahilde tatildeydik ve suda bir patlama oldu. O gün sahilden erken döndük. Ertesi gün sahile geri dönmek için erkenden kalktık ve oğlum inatla gitmeyi reddetti. Suda timsahlar olduğunu ve gitmememiz konusunda ısrar etti. Timsahların tuzlu suda yaşamadığına ikna etmeye çalıştık ama o dinlemedi ve kocam neredeyse 1 yaşındaki ikizlerimizden birisiyle suya girmişti ve oynuyorlardı. Birkaç dakika sonra iskeleden bir adam koşarak ona sudan çıkmamız ve sudan uzaklaşmamız için bağırıyordu. Perdeden suyu seyrederken suyun hemen altında bir timsahın kocamı uzaktan takip ettiğini gördüğünü anlattı. 911'i aradı ve hayvan kontrolü geldi ve sonunda timsahı bulup yakalamayı başardı. 8 metre uzunluğundaydı. Gece boyunca fırtınalar olmuştu ve çiftleşme mevsimiydi. Timsahın bir eş aradığı ve denize akan tatlı su nehrinden geldiği öğrenildi. Ama oğlum bunu olmadan saatler önce nasıl bilebilmişti? Başka bir zaman ise bahçe işi yapmak için dışarı çıkıyordum ve bana incir ağacının yanına yaklaşmamamı, çünkü altında çıngıraklı bir yılan olduğunu söyledi. Sadece çocukluk hayal gücü olduğunu düşündüm. Bahçe işleri yapıyordum ve incir var mı diye gitme dediği ağaca gittim ve çıngırak sesini duydum. Aşağıya baktım ve bir çıngıraklı yılandan yaklaşık 3 feet uzaktaydım ve beni görmekten mutlu olmadı. Daha fazla rahatsız etmemek ve yoluna devam etmesini ummak için hızla uzaklaştım. Oğlum o yılanın orada olduğunu bilmemeliydi. Başka bir zaman annemi ziyarete gidecektik ve o uyuyordu. Ona sürpriz olmasını istediğimiz için nereye gittiğimizi söylememiştik. Arabaya bindik ve oğlum şunları söyledi. Büyük anneme bu yoldan gidemezsin çünkü köprü çalışmıyor dedi. Arabayı kocam kullanıyordu ve köprü bir gün önce tamamen çalışır durumdaydı. Biz hep bu yoldan giderdik. En sonunda köprüye ulaştık ve köprü bir tabela ile kapatılmıştı. Bunu bilmesine imkan yoktu çünkü henüz haber bile çıkmamıştı. Özellikle de kuzenim yerel amir olduğundan ve ben onu arayana kadar bundan kimseye bahsetmediği için bilmesine gerçekten imkan yoktu. Dürüst olmak gerekirse tüm bunları biraz ürkütücü buluyorum. Çünkü geleceği görebiliyormuş gibi konuşmasının mantıklı bir şekilde açıklayamıyorum. Sarhoşken biri size hangi korkunç şeyi itiraf etti? Üniversitenin birinci yılında o yıl edindiğim tüm yeni arkadaşlar arasında her zaman aptal gibi olan bir adam vardı. Her ne olursa olsun aşırı rahattı. Ne zamanki içki içsek ve takılsak her zaman bayılacak duruma gelene kadar durmazdı. Çok fazla içerdi ve partide bir çeşit spagetti eriştesi yapardı. Bir gün sarhoşken parti sona erdikten sonra birkaç kişi ve ben ona neden her zaman bu kadar sert içtiğini sorduk. Başını aşağı sarkıtarak etrafta dolaşırken ve her şeyi geveleyerek bize olayı anlatmaya başladı. Bize birkaç ay önce üniversiteye başlamadan önceki yaz en iyi arkadaşının onu aradığını anlattı. Sahil kenarında küçük bir kasabada yaşıyorlardı ve arkadaşı su kenarında gün batımını izlemek için gelip onunla buluşmasını istedi. Oraya bisikletle gidip yanına oturmuştu ve bir süre konuştular. Her şey yolunda görünüyordu. Sonra arkadaşı aniden bir tabanca çıkarıp kendini kafasından vurdu ve anında kendini öldürdü. Arkadaşım tamamen şok olmuştu. Her yeri kan, beyin ve kafatası parçalarıyla kaplıyken polisi aramak zorunda kaldı ve birkaç hafta sonra birkaç eyalet ötedeki üniversiteye gitti ve hala şoktaydı. Uyuyamıyor ya da hiçbir şeye odaklanamıyordu. Daha sonra ayıldığında bize bu hikayeyi anlattığını hatırlamadı ve bence hiçbirimiz onu gündeme getirmek istemedik. Alkol alışkanlığı mezun olana kadar değişmedi. Bu noktada terapiye gitmeye başladı. Mezun olduktan hemen sonra bir iş buldu ve o zamandan beri şükürler olsun daha iyi durumda görünüyor.
Abim sarhoştu ve bana 8 yaşındayken üvey kardeşimiz tarafından nasıl cinsel saldırıya uğradığını anlattı. Babam bana sarhoşken annemle boşanmasının sebebinin şimdiki üvey babamla yattığı için olduğunu söyledi. Son 20 yılımı bu konuda hiçbir fikrim olmayarak bir yalan içinde geçirdiğim için neredeyse bayılacaktım. Amcam bana çocukken kendisinden yaşça büyük bir arkadaşı tarafından tecavüze uğradığını söyledi. Bana hep sorunlarını anlatır. Tüm insanlara telepatik olarak fısıldayan bir mikrofon olsaydı ne söylerdiniz? Görüş alanınızın hemen dışında her zaman orada olacağım. Biri simülasyondan kaçtı. Geriye 7.9 milyar kişi kaldı. Yaşamla ilgili deneme seansınız sona ermek üzere. Devam etmek için $1 gönderin. Hey, sadece kontrol ediyorum. Vay be, siz berbatsınız. Ne yaptığını biliyorum. Bunun hesabını vereceksin. Tanık olduğunuz en korkunç cinayet neydi? Bir yıldır bir depoda çalışıyordum. Her zamanki gibi sıradan bir gündü ve vakit gece yarısına doğru geliyordu. Depoyu kilitleyecektim. Arkamda zifiri karanlık olsun diye her bölümden geçerken tüm ışıkları kapattım. Ama içimde izleniyormuşum gibi bir his vardı ve gerçekten ürkütücüydü. Kollarımdaki tüyler dikilmiş gibiydi. Işıkların hepsini kapattım ve dışarıdaki son kapıdan çıkıyordum ve bir kez daha arkama baktım. Çünkü kendimi çok huzursuz hissediyordum ve gördüğüm şey ile bir an çok korkmuştum. Bir duvarın arkasından bir gölgenin bana baktığını gördüm. İçeridekiler dışarı çıkmasın ve bana saldırmasınlar diye dışarı çıkıp üzerlerine kapıyı kapattım. Ve polisleri aradım. Bir süre sonra polisler geldi. Polis karanlıkta onları aramaya gitti. Depoya saklanmış olan 14 yaşında aptal iki çocuktu. Ve polisi görünce ellerine ne geliyorsa atmaya başladılar. Attıkları şeylerden biri arkasındaki duvara çarpan bir kahve fincanıydı. Fincan bir anda kırılınca polis silah sesi sanıp kendisine ateş edildiğini düşünmüş ve karşılık olarak ateş etmeye başlamıştı. Ve mermilerden bir tanesi çocuğun tam kalbine geldi ve bu onu anında öldürdü. Yanında duran arkadaşı bir çizik bile almadı. Her şey sakinleşince içeri girdim ve çocuğu orada kanlar içinde yatarken gördüm. Bir sürü mahkeme ve polis ifadesinden geçmek zorunda kaldım. Polisin çaylak olduğu ve 6 aydan daha az bir süredir görevde olduğu ortaya çıktı. Bu olaydan sonra uzun bir süre terapiye gitmek zorunda kaldım.
Yasal olan ama yaparsan psikopat gibi görüneceğin şey nedir? Aşağıdan yukarıya S yazmak. Başkasının düğününde gelinlik giymek. Elden bir bardak su ile halk içinde dolaşmak. Geceleri bir orman yolunda sessizce durmak. İnsanlarla dolu bir asansöre girmek ve kapıya dönmemek. Otobüste yaşlı birinden koltuktan kalkmasını istemek. Gece uçurtma uçurmak. Toplum içinde geriye doğru yürümek. Kabuğu ile muz yemek. Starbucks'a gidip buzlu süt sipariş etmek. Bir erkek pisuvarına işemek için pantolonunu, iç çamaşırını tamamen aşağı çekmek. Toplum içinde insanlara çok fazla bakmak. Yasa dışı değil ama yine de başınız belada olabilir. Ayakkabılarını pantolondan önce giymek.
Cinsel olmayan en iyi zevk nedir?
Sonunda hastalandıktan sonra burnunuzdan derin ve tam bir nefes aldığınızda.
Elastik olan veya başka bir şekilde yüzey dolaşımını kesen bir giysinin çıkarılması, çorap, iç çamaşırı, sütyen, sıkı kemer ve benzeri. Duştan sonra yeni yıkanmış çarşaflarla yatmak.
Kulağınıza sıkışan su nihayet çıktığında.
Çorabın lastiğinin ayak bileğinde iz bıraktığı yeri kaşımak. Uzun süre tuttuktan sonra işemek, bunu yaparken titremek. Ertesi gün yapacak bir şey olmadığını bilerek yatağa girmek.
Aniden 100.000 yıl geriye gideceksiniz ve arkeologların ileride keşfedeceği bir mağaraya, onlarla uğraşmak için duvara ne yazardınız? Tebrikler, ikinci ipucunu buldunuz. Üçüncü ve son ipucuyu bulmak için ilk ipucuya geri dönün ve geriye doğru okuyun.
Lanet olsun. Bütün bir nesil benzin pompalıyor.
Uyanmalısın, kapsülleri yakında yok edecekler.
E eşittir mc kare.
31.
1 eksi 1 eşittir 0.
Dev bir penis.
3000 yılından bir zaman yolcusu olduğunu söyle.
Birinin size söylediği en acı verici şey neydi? Ben bir şehir içi otobüs şoförüyüm. Bir keresinde çok iyi niyetli, korkunç bir şekilde dışkı kokan evsiz bir kadına şehirde bedava duş alabileceği yeri söylemiştim. Ona yardım ettiğimi sanıyordum. Pislik içinde yaşamayı ve böyle kokmayı tercih ettiğini, çünkü onu her gece tecavüze uğramaktan alıkoyan tek şeyin bu olduğunu bana çok sakince bildirdi. Hiçbir şey beni bunu öğrenmek kadar ezmemişti. 18 yaşıma bastıktan birkaç ay sonra ben duştan çıkarken babam aşağı geldi ve bana berbat bir oğul olduğumu ve ihtiyacım olan her şeyi evden taşımak için bir günüm olduğunu söyledi. O gün işe gittim. Ne olduğunu ve o gün çalışamayacağımı patronuma bildirdim. Geri döndüm ve küçük kardeşime ve kız kardeşime sarıldım. Eşyalarımı topladım ve ayrıldım. Annem bir keresinde bana beni doğurduğu için korkunç bir günah işlemiş olması gerektiğini ve benim saf şeytan olduğumu söyledi. Hepsi ona dans derslerini bıraktığımı söylediğim için. Onkolog bana 32 yıllık kocamın bakım evine yatmasının zamanının geldiğini söyledi.
Tamamen yanlış olan ve sizi öldürebilecek bir hayatta kalma efsanesi nedir? Su bulmak için uçan kuşları takip edin. Her yere uçuyor olabilirler. Allah aşkına her şeyi çiğ yemeyin. Bear Grylls'in bir başka bölümünde kadar çiğ bir yarasa ya da kuş yerse, sanırım delireceğim. Yakaladığınız yemeği pişirmek için kesinlikle elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Birkaç dakikalığına açık ateşte olsa bile. Örneğin kuş gribi olan veya olmayan ölü bir kuşu yemektense, az bir ateşte pişirmek daha iyidir. Çiğ yabani et yiyerek kendinizi tamamen mahvettiğiniz için tebrikler. Kaktüsten su içmeyin, içilebilir değildir ve kusmayı, ishali tetikleme olasılığı yüksektir ve daha fazla susuz kalırsınız. İlk gününüzde hapishanedeki en büyük adamı yumruklamak. Alkol sizi ısıtmaz. Yüzünüzdeki ve ekstremitelerdeki kan damarlarınızı genişlettiği için sıcak hissedersiniz, ancak bu, çevreye daha fazla ısı vermenize neden olur ve bu nedenle herhangi bir durumda hipotermiden daha hızlı ölmenize neden olur. Bir timsahtan kaçmak için zikzak yapın. Timsahlar dönebilir, ancak yalnızca kısa aralıklarla koşabilir. Sadece koşabildiğin kadar hızlı koş. Şahit olduğunuz en kötü şey nedir?
Belki tam olarak tanık olmadım ama duydum. Üniversitedeyken, o zamanlar annemin erkek arkadaşımın hukuk bürosunda takılırdım. Dersler arasında girip ödev yapabileceğim boş bir odası vardı. İyi çalıştı çünkü ofis tam anlamıyla kampüsten sadece bir blok ötedeydi. Bazen son vasiyetnameleri görmek için tarafsız bir tanığa ihtiyaç duyardı. Bunlar genellikle ofiste yapıldı ve genellikle ağrısız bir ilişkiydi. Yine de bazen, yeni bir vasiyetname imzalamak için yükümüzü doldurup eski bir halkın evine veya özel konutuna gitmemiz gerekiyordu. En çok hatırladığım, muhtemelen gördüğüm en küçük yetişkin olan küçük yaşlı bir kadındı. Tamamen yatalaktı ve gerçekten sadece sana bakmak için başını çevirebiliyordu. Duyabileceğin en sessiz, en yumuşak sesle konuştu ama neler olup bittiğinin tamamen farkındaydı. O zamanlar tüm tıbbi ve mali kararlar için vekalet eden en büyük kızının ondan neredeyse her şeyi aldığını anlattı. Tüm birikimi gitti, mücevherler, tapular ve tapular, gayrimenkul, adını siz koyun. En büyük kızı kesinlikle her şeyi aldı. Sorun şu ki, yaşlı kadının ölümü üzerine yaşlı kadının tüm çocukları arasında, sanırım iki tane daha vardı, eşit olarak bölünecek olan daha önce imzalanmış bir vasiyetnamede her şey konuşulmuştu. Yani en büyük kızı, bu tatlı yaşlı bayandan ve kardeşlerinden yasadışı olarak her şeyini çalmıştı. Yaşlı kadın bu konuda onunla yüzleştiğinde, en büyük kızı yaşlı kadına birkaç kez saldırmış ve ona vurmuş ve bu yüzden yatağa bağımlı hale gelmişti. Dövülerek uzun süre hayatta kalması beklenmiyordu. Ama kendi kızı hakkında suçlamada bulunmadı. Bunun yerine, annemin avukat erkek arkadaşına, en büyük kızı ve ondan tüm torunları ve büyük torunları tamamen vasiyeti dışında yazmasını ve çalınan tüm malları diğer ikisine iade etmesini ve teslim etmesini istedi. Hiçbir şey alamayacaktı. Hayatımda yasal bir belge imzalamaktan hiç bu kadar mutlu olmamıştım.